O da geçti.
Ya, tamam ben bu totemi anladım ama sevmedim çünkü kör oldum.
Evet, arkadaşım için kötü oldu. Başka totem, aa, burada kuyunun üstünde var.
Ya al onu da al, ne var orada?
Aa, burada örümcek totemi var Buz.
Ya, kesin bir yerlere tırmanabiliyorsundur var ya kesin.
Ya da seni zehirleyeceğim, hadi bakalım.
Bir ve iki. <laughs> Aa, ben zehirlendim.
Evet, sana demiştim ve hız kazandım.
Oo, bu ne böyle zehirlendim, karnım ağrıyor ya. Ben bu işi hiç sevmedim.
Ya çünkü Buz beni öldürdüğün için totem sana saldırıyor. Seni düşman olarak algılıyor.
Oo, neyse zehirim geçti tamam mı? Çok korktum öleceğim diye.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Bu şu ana kadar en sevdiğin totem hangisiydi?
Benimki en sevdiğim neydi biliyor musun? Enderman.
Enderman'de ne oldu? Ben anlamadım ki, dünyanın altına gittim.
<laughs> Kaçtın işte, ışınlandın.
Ama yanlış ışınlandım. Öyle ışınlanma mı olur?
No, orada da bir sandık var.
Orada da mı sandık var? Önü nerede?
İşte burada golem totemi.
O golem mi olacağım yoksa demir goleme mi dönüşeceğim?
Bilmiyorum, hadi deneyelim.
Hadi deneyelim, vur bakalım.
Bu bir, bu da iki işte. Aa, golem oldu.
O benim özel golemim oldu, gördün mü?
Evet, çok havalı, çok havalı.
Mesela burada kediye göyleye vursam saldıracak mı ona? Hayır, saldırmıyor.
Hayır saldırma, sadece zararlı yaratıklara saldırır bence.
Sanırım öyle diyorsun. Doğru diyorsun. Başka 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 nerede var?
İşte burada bir tane daha var gözünün önünde. Illager diyor, yani kötü adam.
Aa, kötü adam olmak istemiyorum ama denememiz lazım. Buz.
Hadi hazır mısın?
Hazırım. Gözlerimi kapattım.
1 ve 2 ve 3. Ölmüyorsun.
Çünkü direncim var.
Ölmüyorsun işte. Aa, köye baskın oluyor.
Ya Buz, bunu başlatmamamız lazımdı. Şimdi bunlarla uğraşacağız. Çabuk bana kılıç at.
Ya of tamam işte, al yedek kılıcımı veriyorum sana.
Birazcık da zırh verir misin acaba?
Evet, daha sadece pantolonlarım var.
Tamam olur. Şimdi bu baskına uğraşmamız lazım. Mutlu musun?
İşte karşıdan geliyorlar. Golemler uğraşsın işte. Golemler yardım etsin.
Golemim de gelsin. Benim özel golemim de gelsin.
Evet evet, hadi saldır saldır.
Alın bakalım size, siz bizi savaşa. Aa, çok güçlüler. Ya Buz, bunlar çok güçlüymüş işte.
Eline totem al, totem al. Bir yerlerden totem bul.
<laughs> Totem bulayım, evet totem bulayım. Sen onlarla uğraş, ben totem arıyorum.
Tamam işte ilk dalgayı hallettim. Sen totem bul. Diğer dalga gelecek.
Tamam, daha burada yatağın altında chest var. Ne varmış burada? Steve totemi var.
Ya tamam işte şimdi sıradakine hazırlan. Hazırlan işte sıradakine.
Tamam hazırım. Bu baskını da halledeceğiz.
Ya işte geliyorlar, işte geliyorlar kum.
Buz, aklıma bir fikir var. Gel bak, bu lavın etrafında oynayalım. Lava düşürelim onları.
Evet sen totemini elinde tut yine de, tamam mı?
Elimde elimde, hiç merak etme. Hiçbir şey olmaz bana.
Aa işte hadi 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 hadi.
Alın bakalım, alın bakalım. Ya Buz, bunlar dandik çıktı. Öldüremiyorlar bunlar beni.
Evet öldüremiyorlar işte.
Yarım kalbim kaldı ama diğer baskına dayanamam.
<laughs> Tamam işte o zaten amacımız totemleri denemek.
Doğru doğru, benim ölmem lazım. Ben de kaçıyordum adamlardan ya.
Kaçma kaçma, şimdi gelsinler bir daha da görecekler günlerini. Bu sefer koca oğlan bile gelecek.
Koca olan gelsin ya, gelsin bakalım, hadi beni vurun.
Ha, geliyorlar işte, koca oğlan da geliyor.
Ben koca olanla savaşacağım. Koca olanla savaşacağım ben.
Dikkat et kum, dikkat et. Diğer totemi bul hemen ölünce, tamam mı?
Aa, ne oldu bana? Kuvvet kazandım buz.
Ha, kuvvet mi kazandın?